Selam. Bugün size daha önce yulaf lapası tarifi vermiştim ama artık kahvaltıda yulaf lapası yemiyorum. Daha farklı bir yulaf yapıyorum. Onun tarifini vereceğim. Neden derseniz yulaf lapası tarifinde tava çok pisleniyordu. Yani lapa tavaya yapışıyor ya. Ve ben onun bulaşığını yıkamayı sevmiyorum. Annem de kızıyor. Onun için farklı bir tarif buldum. Bu tavanın böyle bulaşık çıkarmadığı bir tarif. Şimdi son zamanlarda nasıl yediğimi kahvaltımı göstereceğim. Aslında neredeyse her gün bunu yapıyorum. Öncelikle yulafımız var. Yeni almıştık bunu. Bir kaşık alalım. Şimdi aslında bunun bu tarifi de Negi'nin bir tane videosunda gördüm diyebilirim. O biraz daha farklı yapmıştı ama iki kaşık, iki buçuk kaşık yeter. Yulafı direkt tavaya koyuyorum ve bu şekilde yiyorum diyormuşum. Herkes kafayı yer. Şimdi altını açacağım ve hiçbir şey eklemedim farkındaysanız. Bunu böyle bir yayacağım. Bu arkadaş burada birazcık kavrulsun. O sırada ben uzaklaş, uzaklaş, <laughs> uzaklaş. Çünkü bir kase almam lazım. Birisi yine kasemi kullanmış. Yoksa burada mı? Bunu da yaparız biz de, ne yapalım. Arkadaşlar eve bir yulaf kasesi aldım. Çünkü bütün kaseleri kullandıkları için. Dedim ki bu kase benim, tamam mı? Hani yulaf kasem kullanmayın. Ama o kaseyi henüz kullanma şerefine nail olamadım. Çünkü benim dışımda herkes kullanıyor. Şimdi böyle bir kupada yapacağım. Bir de muzumuz var. Normalde tam muz kullanmıyorum ama çok da büyük bir muz değilmiş bu sefer.
Şimdi size ablamın en büyük özelliğini göstereceğim. Islak tezgah. Arkasında hep ıslak tezgah bırakıyor.
E şimdi bunu mu kurulayım gerçekten? Havaya uçacak zaten. Bu arada kamerada Zeynep var, kız kardeşim.
Ya bırak.
Şimdi muzları ya yanmıyor yanmıyor.
Yanıyor yanıyor.
Daha o daha yanmıyor, bir şey yok. Yayalım. Muzları doğruyorum. Gel Zeynep göster. Şunları da şuradan çek. Bunlar ardından sucuklu yumurta yapacağım da. <laughs> Normal muz doğruyoruz yani. Muz yer misin? Bu fazla olacak bana muhtemelen.
Ben muz yemem.
Hmm.
Sade yemem yani.
Neyse. Böyle koyduk. Bu geri kalanını yerde birisi. Şimdi o sırada daha bak daha hiç bunların aynı böyle nasıl desem ne, hayır <laughs> ne kavururuz böyle normalde?
Azıcık tereyağı koysam ne güzel olur. Tereyağlı şeyler.
Un falan kavuruyoruz ya normalde. Aslında bu da bir nevi. Bunu da rondodan geçirsem bu da yulaf unu oluyor. Aynı onun gibi aslında şu anda bunun böyle kavrulmasını bekliyorum. O sırada daha bir de şey yapacağım.
Daha ne yapıyorum?
Biraz kuru yemiş. Buna ne olmuş?
Benim videolarımda mutfağın bu kadar dağınık olduğu belli olmuyor. Sen her yeri gösteriyorsun.
Böyle saçma şeylere e, şey yapmıyorum. Takılmıyorum.
Buraya bakın.
Hı. Bundan tamam.
Şimdi şu var. Bak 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 kavrulmaya başladı.
Koktu zaten.
Çok güzel kokuyor. Şimdi bunların böyle genel olarak hepsinin renk değiştirmesini bekleyeceğim. O sırada üzerine ekleyeceğim fındıklardan birazcık.
Dila niye dondurma yedik yaptım şimdi?
Bilmiyorum. Normalde çiğ fındık kullanıyorum. Şimdi bu vardı.
İkinci bir özellik, o peçeteyi bırakacak tezgahta. Her seferinde bunun içinde ne olmuş diye merak ediyorum.
Of, yandılar. Tamam. Bu oldu artık. Böyle renk değiştirdiler.
Burayı çiziyorsun.
Ya of, dokunmuyorum pek. Tamam şimdi.
Tezgaha düşenleri almayacak.
<laughs> Ya Zeynep. Şimdi.
Ay, bayağı yaktın sen bunu.
Evet, bu seferlik böyle oldu ya, bir şey olmaz. Sonra o sırada şunları koyuyorum. Bir de ben şunu da çok seviyorum.
Maksat şekil olsun.
Aynen. Onlar da o sırada birazcık kavrulsun. Yulafımı kaldırayım da birileri laf etmesin.
Dila'yı gördüm, ödüm koptu.
<laughs> Evet, kardeşimize bu şekilde davranıyoruz. Şimdi fıstık ezmesi ekleyeceğim. Böyle.
Bunu da burada bırakacak.
Ya!
Bıçak da böyle kalacak.
Sonra
Tam şöyle.
chia ekleyeceğim biraz.
Chia mı? <laughs>
Ha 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 ha. Çok komik. Dila çekim yapıyoruz. Bir de bakayım fındıklar yanmadı umarım.
İşte gerçek bir aşçı.
<laughs> Şimdi de şöyle bir şey yapacağım. Bilmeyenleriniz için ben şeker yemiyorum. Bayağıdır, iki buçuk sene falan oldu. Bir de böyle e, şekersiz çikolatalar falan çıkmaya başladı. Ama ben bunları da böyle oturup ısırıp yiyemiyorum. Çünkü içinde tatlandırıcı var ve hani şekerden çok da masum değil bence. Ve tadı da hoşuma gitmiyor açıkçası. İnanılmaz derecede bayıyor. Yani bundan bir ısırık aldım mı oluyorum. Ama yulaf kaselerim, yani zaten çok fazla yememek lazım bunları. Yulaf kaselerimi gördüğünüz gibi böyle dolapta bunu beş altı sefer böyle kullanıyorum. Şöyle kesiyorum. O rendesini şöyle döküyorum. Hani maksat birazcık hem görüntü hem şöyle ben çikolata havası gelsin. Yani anlayacağız şekersiz bir çikolata ama bunu da her gün yerseniz bence onun da zararları olur. Ama bu vücudum bunu hissetmez diye muhtemelen diye düşünüyorum.
Kakao nibi de koysana.
Ha?
Kakao nibi.
Evet, o da olabilir. Bir de kakao nibi var. Bu da tamamen doğal.
Göster içeriğini göster.
yüzde yüz kahve dünyasından almıştım ama başka markaların da vardır elbet. Bu da böyle ekşi bir kakao tadı veriyor.
Kokusu bile o kadar farklı ki.
Evet, çok güzel değil mi?
Ama şeker yemeyen yiyemez.
Evet.
Ay, şeker yiyen yiyemez.
Ha.
Çok rahatsız ediyor insanı.
Şimdi bunlar benim istediğim kadar kavrulmadı, daha altını kısmıştım. Bunlar da iyice bir kavrulsun. Çay var mı bu arada?
<clears throat> Ne yapıyorsun?
En sevdiğim çekim açısı.
Şimdi şey yapacağım. Fındıkları da ekleyeceğim. Sonra karıştıracağım. Çok güzel olacak. Hani o çikolata konusunda da yani bana sürekli işte diyorlar işte Tadella'nın şekersiz çikolatası çıkmış. Aa işte benim de şekersiz çikolata varmış. Hani onların içinde de hani gayet zararlı şeyler var. Hani onun için onları da hani diyelim ki şekeri bıraktınız ve ara ara hani şekersiz bir şeyler yemek istiyorsunuz. Onu da çok dozunda tutmanız lazım. Ya da mesela en basitinden züberler gayet güzel. Hiçbir zararlı bir şey yok içinde ama onun da dozunda tutmak lazım. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Sırf hani şeker yemiyorsunuz vesaire diye de abartmayın. Çünkü o zaman ava giderken avlanırsınız yani. Şimdi kavrulmuş
Açlıktan ablam ne dediğini bilmiyor.
kavrulmuş fındıklarımı da ekliyorum. Gördüğünüz gibi tava sadece sudan geçirsem bile tertemiz.
Ben peçeteyle siliyorum.
Ya da işte evet.
Evet. Burası ıslak. Burada kaşık, muz, bıçak.
Şimdi şurayı göster.
Sonra bekle.
Hı.
Peçeteyi bırakmış. Yulafın şeyi, fındık, kaşık, tava.
Şimdi arkadaşlar.
Ama ortaya mükemmel bir şey çıktı.
Ya boş yapma. Tamam gel. Şimdi bunu göster. Şimdi sonra bunu nasıl yiyorum?
Süt ekle.
Hayır, süt ekliyordum ama süt eklemektense ben, isterseniz buna birazcık süt ekleyebilirsiniz. Ben bunu karıştırıyorum. Her muz taneciği buradaki yulaftan, fındıktan, fıstık ezmesinden nasibini alacak şimdi karıştırdığımda.
Ay, ay düşecek. <laughs>
<laughs> Zeynep anksiyetesi. Böyle olduğu zaman böyle bir tane muz aldığınızda elinize, işte kaşığınızda, içinde fındık var, işte o kakao nibinden var, her şeyden var. Hmm.
Tamam, bundan sonrasını çekmeye gerek yok.
O kadar güzel oldu ki.
Sen çayını doldur iç.
Şöyle içeyim. Özel bardağımda. Bu bardağımı aldığım yeri de size göstereceğim.
Kapağını göster.
El yapımı ve özel saklıyorum bunu. Yoksa bunu da evdekiler mahveder.
Dolabı kapat.
İşte yani şu sıralar yulaf lapasındansa bunu çok daha fazla seviyorum. Yani çok mutlu ediyor bu tarif beni. Tamam. Hmm. Nasıl var?
<laughs> Tamam, ayaküstü yedin hepsini. Kapatayım mı?
Bir vedalaşayım mı?
Hayır hayır, çayı.
<laughs> Ben kapatabiliyorum, sağ ol. Nereye geçeyim? Şöyle geçeyim o zaman.
Hı. Yani işte benim kanalımda böyle çok fazla tarif hani odaklı değil. Zeynep'in kanalı daha çok tarif odaklı. Ama şu sıralar sabahları ne yediğimi size göstermek istedim. Çünkü ben çok sevdim yani bunu. Uzunca bir sürede muhtemelen bunu bu şekilde yiyeceğim. Eğer siz de farklı tarifler arayışındaysanız ya da yulafı daha önce hiç böyle denemediyseniz bence çok seversiniz. Deneyin. İşte içine süt de ekleyebilirsiniz ya da henüz çok fazla şekeri hayatınızdan çıkarmadıysanız bazı şeylerin size tadı size daha tatsız gelebilir. O zaman üzerine birazcık bal, pekmez serpiştirebilirsiniz belki. Öyle. Bu kadardı. Başka bir son sözün var mı Zeynep?
Mutfak hala dağınık.
<laughs> Yiyeyim, toplayacağım.
Hı hı.
Hı hı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.